Bu video eskiden yaptıklarıma benzer hardcore bir sim racing incelemesi videosu olmayacak. Bu video daha çok motor sporları ve yarışma hakkındaki takıntılarım üzerine. Bu arada biraz yorgun görünebilirim, sesim tuhaf çıkabilir. Ufak bir soğuk algınlığım var, ciddi bir durum yok. Başıma ne geldiyse motor sporlarına olan ilgimden ve merakımdan geldi. Yarışmakla ilgili romantik bir takıntım var. Bu kanalda izlediğiniz her şey de aslında bu takıntının sonuç vermemiş hali. Herhalde bu konu hakkında hiçbir zaman kendime bile bu kadar dürüst olmamışımdır. Çok küçük yaşlardan beri Formula bir ve ekranda gördüğüm diğer bütün yarışları izlerim. Küçük yaşlarda da F üç bin, D T M gibi şeyleri izlerdim. Sonra bir noktada bu sinemaya olan merakımla birleşti. Steve McQueen ve Paul Newman'ın motor sporlarına olan ilginç takıntısını öğrenince çok şaşırmıştım. İkisi de sinemaya yön veren büyük aktörlerdi. Ne var ki ikisi de aslında yarışmak istiyordu. Yine ikisinin de riske atacak ve bu işte az çok başarılı olacak kadar büyük bir takıntısı vardı. Paul Newman Le Mans'da genel kategoride ikinci oldu. Steve McQueen ise Sebring on iki saatte kırık ayakla yarıştı ve yine yarışı ikinci bitirdi. Bu adamların hikayesinde yarışma takıntısı hayatlarının bütün köşelerini ele geçirmişti. Her ne kadar hiçbir zaman en iyilerle kıyaslanacak düzeye gelemeseler de hayatlarına yarışma mantalitesiyle bakıyorlardı. Ben de yarışmak hakkında o kadar fazla kafa yordum ki biraz takıntılı oldum. Eski yarış pilotlarının sürüş dinamikleri hakkında kitaplarını okudum. Yine sürüşle ilgili sayısız video izledim. Sonra bilgisayar teknolojisinin gelişimiyle birlikte son tüketici için yapılan yarış simülasyonları ve ekipmanlarında müthiş bir ilerleme başladı. Simülasyonda Rubens Barrichello ve Frank Biela gibi eski efsanelerle karşılaştım ve adeta okula yollandım. Mike Tyson antrenörü Cus D'Amato'nun bir lafı var. Boksun yüzde doksanı kafada biter. Uzun zaman önce söz konusu yarışmak olduğunda neredeyse her şeyin kafada bittiğine inanmaya başlamıştım. Bugün Türkiye'den çıkan Porsche fabrika pilotu Ayhancan Güven ve F iki pilotu Cem Bölükbaşı'nın hikayeleri zaten bunun en büyük kanıtı. Yarış ve yarışma mantalitesi bir kere kafanıza girdi mi ondan sıyrılmak zor. Ve olaya bu şekilde yaklaşmak sizi diğer yaklaşımlardan, örneğin Formula biri Formula bir olarak görmekten uzaklaştırıyor. Yarış simülasyonlarıyla haşır neşir olanlar bu dediklerimi çok iyi anlayacak. Bana göre F bir motor sporlarının bir parçası. O yüzden hem kural hem de gelenek olarak motor sporlarına bağımlı. Benim gözümde sadece politikalarını bilmek veya her gelişmeden ezberleyerek haberdar olmak demek Formula biri anlamak değil. Bu yüzden bazen benim yaklaşımlarım Mars'tan, diğerleri Venüs'ten geliyormuş gibi hissediyorum. Kim haklı bilmem. Haklı olduğumu da iddia etmiyorum. Ama olay bundan ibaret. Buradan konuya bağlanalım. Türkiye'de birçok genç, yaşlı motor sporları hastası var. Özellikle bu işe girmek isteyen ve yön bulamayan insan sayısı çok fazla. Aslında benim için yıllardır gençlere bir şekilde yön vermek bir tutku haline geldi. Tabii ki yardımım ancak sözle oluyor. Çünkü onlara yarışma imkanı verme gücüm yok. Ne var ki artık bir alternatifleri daha var. Sim Racing, yani yarış simülasyonları.
Kanalı eskiden beri takip edenler bu işlere bir zamanlar ne kadar yakın olduğumu bilir. O zamanlar beş yüz bilemedim bin kişinin izlediği simülasyon videoları yapmaktan ve insanlara yön göstermekten büyük keyif alırdım. Artık otuz altı yaşındayım ve üç dört yıl önce bu konuda bir yol takip etmek için geciktiğimi fark edince biraz uzaklaştım. Rekabetçi olmak istiyorsanız da saatlerce süren verimli antrenmanlar yapmanız gerekiyor. Simülasyonda sürerken nereden ne alabilirim diye devamlı düşünürsünüz. Ve okuduğum kitaplardan, izlediğim videolardan anladığım kadarıyla gerçekle simülasyondaki mental yaklaşım neredeyse birebir aynıydı. Harbiden inanılmaz. Bu ilginç bir hobidir. Bazı insanlara arabasını sattırır. İşte bazılarının eşiyle arasını açar. Binlerce dolarlık ekipman alırsınız. Bu sizi gerçeğe daha çok yakınlaştırır. Yani teoride yani. Ama kesinlikle daha fazla hızlandırmaz. Mesela bir gün gecenin vaktinde eğlenmek maksadıyla eve gelirsiniz. İçeri giren insanın ilk tepkisi kokpiti görünce bu ne demek olur. Şimdi açıklamaya çalışırsınız. O da kolay değil çünkü oyun deseniz değil, gerçek deseniz değil ama tuhaf şekilde bu olayın içindeyken, yarışırken hissettiğiniz her şey gerçek. Bu harbiden açıklaması zor bir fenomen. Hani bir oyun oynarken içine girmek diye bir tabir vardır ya. İyi bir simülasyon kokpitiyle olayın içine harbiden girersiniz. Hiçbir açık dünya oyunu ne kadar iyi olursa olsun aynı hissi veremez. Aslında simülasyonlardan uzaklaşmamdaki bir neden de bu alternatif gerçeğin gerçek olmadığını bilmem ve bu düşüncenin baskın gelmesiydi. Çünkü gerçekte kimse atıyorum bir G T üç otomobile beni oturtup sürdürmeyecek yani. Sürsem de zaten hızlı gidemeyeceğim vesaire vesaire. Ve bir de çok fazla vakit alıyordu ve kendi işlerime odaklanmam gerekiyordu. Ben de bu kanalı ve buradaki videoları yapmaya başladım. Ancak sonradan bu yarışma kaşıntısı bir anda tekrardan peyda oldu. Eski bilgisayarım i yedi altı bin yedi yüz K Skylake işlemcili bilgisayarım render ala ala bir hal olmuştu. Son nefesini vermek üzereydi yani. Ben de yarışmak için bilgisayar arayışına girdim. Böylece dijital olarak yarışmaya geri dönebilmek için sponsor aramaya başladım. Önce Asus R O G Türkiye ile iletişime geçtim. Onlara yarışmak için bir bilgisayara ihtiyacım olduğunu söyledim. Onlar için bile kavraması zor bir düşünceydi. İyi de bilgisayarı ne yapacaksın? Git yarış otomobili al diyebilirlerdi. Allah'tan Sim Racing'den haberleri vardı. Hali hazırda yıllar içinde yatırım yaptığım bir kokpitim olduğunu ve bu bilgisayarın bu otomobili yürütecek motor olduğunu anlattım. Sim Racing eskiden daha popüler olabilir. Ancak bütün oyun sektörünü düşünürsek pek de büyük bir alanı kapladığını söyleyemeyiz. Ne var ki Asus R O G Türkiye, motor sporları tutkumu ve simülasyonların bu işin geleceğindeki yerini önemli buldu ve proje başlamış oldu. Bununla birlikte Gaming Gen T R'de işin içine dahil oldu. Böylece yarışmak için bir değil, iki sponsor bulmuş oldu. Aslında bütün bunlar geçtiğimiz yılın kış aylarında gerçekleşti. Fakat ekipmanı uzun süreli test etmem için bugüne kadar bekledik. Gaming Gen T R bir buçuk yılı aşkın bir süredir Türkiye'de en fazla oyun bilgisayarı satan bir ekip tarafından yönetiliyor. Sektörde iyi bilinen ve kaliteli markalarla çalışıyorlar. Geçenlerde internetten yaptıkları ekipman ve donanım satışına ve hazır sistem satışına ilaveten bir de mağaza açtılar. Bu mağazanın bir açılışı oldu. Ben gidemedim. Ama buradan Tunağan'a söz veriyorum. Eğer o mağazaya bir kokpit koyarsanız bir gün gelip sekiz on saat orada takılacağım. Böylece bir Kasım günü yayınlarda izleyicileri banlamaktan içi çıkan iki moderatörümle birlikte Gaming Gen T R'ye gittik.
Uzun yıllar kendi bilgisayarlarını toplamış birisi olarak içindeki parçaları başkalarının mıncıklayacak olması tuhaftı. Ancak dediğim gibi sonuçta toplanan motordu ve benim için bu işi yapacak iki mekaniker vardı. Dürüst olmak gerekirse ekranda toplanırken gördüğünüz bu sistem bir canavar. A M D Ryzen beş bin dokuz yüz X işlemci startlarda otomobil kalabalığı içinde F P S'nin düşmesine kesinlikle engel oluyor. Simülasyon oyunları fizik modellemesi ağır uygulamalar olduğu için aslında genelde en fazla yük her zaman işlemciye biner. Bu açıdan simülasyonlar için en iyi yatırım hep işlemcidir. Ekran kartı olaraksa Asus TUF R T X üç bin seksen kullandık. Daha doğrusu kullandılar. Ben karar vermedim çünkü. Kart kutusundan çıktığı gibi ortalık ciddileşti. Adeta bir tören havası şeklinde adetten olduğu için jelatini sökmemi istediler. Sim Racing'de en önemli şeylerden birisi de stabil U S B bağlantıları. Yarış ortasında U S B bağlantısı kopmasını istemezsiniz. O ne ya demeyin çünkü direksiyon, pedal, button box, vites vesaire derken bilgisayara gırla parça bağlıyorsunuz. Eğer biri koparsa spin atıyorsunuz veya duvara vuruyorsunuz. Daha önceden U S B'lerle çok uğraşmış birisi olarak Asus TUF Gaming X beş yüz yetmiş Plus anakartı çoklayıcı ile birlikte on üzeri U S B bağlantısı yapmama rağmen test ettiğim üç dört ay boyunca hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunlar benim gözümde bir sim racing sisteminin stabilitesi için kilit unsurlar. Bir donanım incelemecisi ağzıyla yorum yapmıyorum. Benim işim değil. Ancak sistemin diğer parçalarını da ekrana listeleyip aslında hassas ve önemli bir konuya giriyorum. Elbette artık bilgisayar sistemleri birçok şey gibi maliyetli oldu. Bunu zaten herkes kabul ediyor. Bu sistemde high-end diyeceğimiz bir sistem. Ancak yine de direksiyon ve pedal gibi diğer ekipmanlarla birlikte sim racing halen gerçek motor sporlarına karşı hesaplı bir alternatif sunuyor. Ancak bu ucuz bir hobi değil, bunun farkındayım. Motor sporlarıyla ucuz veya hesaplı kelimesini yan yana getirmek hiçbir zaman mümkün olmadı. Açıklamalara iki link bırakıyorum. Birincisi benim şu anda kullandığım sistem, diğeri ona daha ekonomik ve hesaplı bir alternatif. İki sistemi de Gaming nokta T R sitesi üzerinden indirimli fiyatlarla satın alabilirsiniz. Konu simülatörlere ve racona uygun adıyla sim racing kokpitlerine geldiğinde en önemli başlıklardan birisi monitör oluyor. Çünkü hareketli bir kokpit almadığınızı varsayarak simülasyonda en büyük geri bildirimi gözlerinizden, daha sonra da force feedback'ten aldığınızı söyleyebilirim. Zaten simülasyonu gerçek hayattan ayıran ve gerçekten belki de daha zor kılan en önemli şey otomobilin salınımını poponuzda hissetmemeniz. Teoride yirmi yedi inç, hatta yirmi dört veya yirmi iki inç bir monitörle en tepedekiler kadar hızlı gidersiniz. Ama üçlü monitör dediğimiz surround sistemler ve V R uzun bir süre tartışma konusu oldu. Surround sistemler üç ekranda render ettiği için çok güçlü bir sistem gerektiriyor. V R da güçlü sistem istiyor. Gerçekçilik ve mesafeleri algılatma konusunda bir numara olsa da konfor konusunda ciddi sıkıntıları var. En yeni V R headsetleri denemedim. Ancak uzun yıllar üç çarpı yüz kırk dört hertz'li bir monitör sistemi ve Oculus Rift kullandım. Dediğim üçlü monitör görüş açısı ve etrafı görebilme konusunda muazzam. Oculus Rift ise olayın içine girme ve derinlik algısı açısından rakipsiz. Ama bence en pratik, en şık ve derli toplu çözüm ultra wide denilen kırk dokuz inç monitörler oluyor.
Bu monitörler esasen iki yirmi yedi inç monitörün bir araya getirilip curved dediğimiz şekilde kavis ve açı verilmiş olanı. Tek monitör olduğundan kablo kalabalığı azalıyor. Üstelik benim gibi aynı sistemi masa üstünde çalışmak için kullananlardansanız sürekli DisplayPort kablosu takıp sökmüyor, direkt kokpitten masanıza geçebiliyorsunuz. Sistemde olmasını en çok istediğim parça da Asus R O G Strix X G kırk dokuz V Q'ydu. Bu aynı zamanda sistemi kurarken Asus R O G Türkiye'nin de en çok geri bildirim istediği parçaydı. Monitör yüz kırk dört hertz, FreeSync, muadili birçok modelde olduğu gibi V A panelle geliyor. dört M S tepki süresi var ki V A paneller için bu iyi bir rakam. Zaten beş M S altı tepki sürelerini fark etmek zor. F P S için belki ama simülasyonlar için değil. Ama atıyorum yedi sekiz M S gibi bir şeyi de seçici bir gözle mutlaka fark edersiniz. Düşük input lag, yani sizin direksiyon ve pedallardan verdiğiniz tepkinin ekrana yansıma süresi, düşük tepki süresi ve yüksek yenileme hızı sim racing'de işinize yarayacak şeyler. Ayrıca monitör neredeyse bir I P S panel gibi görüntü veriyor. Yani verdiği mat ve net görüntüden bahsediyorum. Çok absürt açılardan bakınca bile görüntü bozulmuyor. Yine insanların kokpite baktığında ilk ilgisini çeken şey de custom karbon fiber manyetik vitesli F bir direksiyon değil, bu monitör oluyor. Cidden acayip şık bir görüntüsü var. Peki geri dönüşün ardından yaptığım yarışlar nasıl gitti? Açıkçası çok iyi değil. Ham hız olarak fena değildim. Yani şöyle fena değildim. Elin dediğimiz e-spor seviyesindeki adamlardan pistine ve otomobiline göre bir buçuk saniye civarında yavaştım. Öte yandan en alt seviyede benden üç dört saniye yavaş adamlar da var. Problem şu ki üst tarafta rekabet inanılmaz artmıştı. bir buçuk saniye dediğim boşluğa eskisinin iki üç katı adam doluşmuştu. Covid'in getirdiği karantina döneminde sim racer'lar cidden başka bir boyuta geçmiş. Bolca kaza, bolca spin yaşadım ve bolca küfür ettim. Ben ara verdiğimden beridir iRacing iki defa lastik modelini yeniledi. Tıpkı iki bin altının sonunda bırakıp iki bin onda geri dönen Schumacher misali benim de buna adapte olmam gerekti. Yarış tempomda da bir problem var. Belki de lastik ömrünü doğru yönetemiyorum. Bütün bunları düşünecek vaktim olmadı. Çünkü tekrar ara vermem gereken yoğun bir tempoya girdim. Simülasyon arası farklara ve simülasyon ekipmanlarına değinmeden önce çok kısa bir geri bildirim daha yapayım. Bütün bu süreçte en çok hoşuma giden şey monitör oldu. X G kırk dokuz V Q bana diğerleriyle yakın yarışma ve piste saldırabilme konusunda epey bir güven verdi. Monitör ilk geldiğinde iki gün boyunca günde altışar saat sürüş yaptım. Bu bile sadece performans değil, zevk açısından olayı epey bir ileri taşıdığını gösteriyor. Simülasyon ekipmanlarına gelirsek. Bu iş lanetli ve pis bir iş. Dedim ya, eşlerin, ailelerin arasını açıyor. Koca koca adamları kavga ettirir. Şimdi benim dört beş yıllık kokpitimde kabaca sayayım soran oluyor. Çünkü AccuForce V bir Pro, Fanatec V üç pedallar, Rennsport kokpit, Fanatec S Q Shifter'dı galiba, Fanatec'in shifter'ı ve, e, Fanatec karbon direksiyon var ama üstünde ufak bir mod var. O pedal kulak vitesler, manyetik shifter, karbon fiber kesilmiş falan filan, öyle custom made bir şey. Yeni simülasyon ekipmanlarını denemedim ama geçmişte G yirmi yedi, G yirmi dokuz, T üç yüz, T beş yüz, ilk çıkan O S W'ler, M I J motorlu olanlar, AccuForce, Heusinkveld pedallar falan filan derken birçok şeyi denedim.
Dediğim gibi bu sizi kesinlikle hızlı yapmıyor. İşten aldığınız zevki ve belki bu işe olan bağlılığınızı biraz daha arttırıyor. Çünkü Sim Racing'de aslında sizin aldığınız en büyük geri bildirim force feedback değil. Ekrandan gelen geri bildirim. O yüzden bu field of view ayarını, uzak yakınlık ayarını doğru yapmak daha önemli. Diyelim ki şu an en baştan ekipman topluyorum. Ya bu kokpiti satmışım ben ama şimdi tekrar gireceğim. Ne yapardım? İlk önce iyi bir bilgisayar şart. Ondan sonra sağlam bir kokpit, güzel pedallar ve monitörü çözerdim. Çünkü dediğim gibi görüş en önemli şeylerden birisi. Peki hangi simülasyonda yarışmalısınız? Bu da bütçenize bağlı. Ben hala iRacing'de yarışıyorum çünkü en gerçekçi simülasyon o. Yine en iyi online yarışma sistemi de burada. Artık bugünlerde daha da fazla yarış pilotuna rastlıyorsunuz. Mesela geçenlerde Porsche'den tanıdığınız Patrick Pilet ile yarıştım. Bazen buradaki rekabete bakınca insanların delirdiğini düşünüyorum. Çünkü artık internette sürüş eğitimi ve otomobil ayarı hizmetleri veren onlarca topluluk ve şirket var. Yani sadece ekipman satışı değil, rekabetçi sürüş eğitiminde kendi ekosistemini kurmuş durumda. R-Factory ve Assetto Corsa her zaman iyi alternatifler olmuştu. Şimdi de öyle. En çok gelen istek de F bir iki bin yirmi bir oynamam konusunda. Açıkçası ben oyunu beğeniyorum. Ancak oyun tam anlamıyla bir simülasyon değil. Daha ziyade bir e-spor oyunu gibi. Ha bu demek değil ki bir şey öğrenemez veya keyif alamazsınız. Alakası bile yok. Sonuçta yarışma mantalitesine buradan da girer, tonla yeni şey öğrenirsiniz. Yani en basitinden F birdeki pistlerin tümüne tamamen hakim olursunuz. Ancak oyunla gerçek F biri kafa kafaya kıyaslamayın derim. Öte tarafta iRacing dediğimiz şeyin de eksikleri var. Örneğin lastikler hala tam olarak gerçek hayatla kıyaslanabilir değil deniyor. Ancak bu da kendi içinde bir çelişki. Çünkü örneğin F bir takımları da kendi simülasyonlarında lastiği ne kadar iyi modelleyebiliyorlar merak ediyorum. Bütün bu porpoising dalgalanma problemindeki bilinmezlerden birisi de lastik yanağı ve ne kadar esnediğiyle ilgiliydi. Bir de tabii Bahreyn'de herkesin iki pit stop'tan eminken üç pit stop'a dönme hikayesi var. Yani gerçeği bütün değişkenleriyle canlandırmak imkansız. Bu yüzden hangi simülasyon daha gerçek sorusu da biraz manasını yitiriyor. Peki simülasyon yaparak gerçek hayatta yarış pilotu olabilir misiniz? Adamlar zaten oluyor. Bu kanıtlandı. Şimdi yıllar öncesinde, on yıl öncesinde Gregory Huttu adında bir Finli yarışçı vardı. Bu adam iki binlerin başından doksanların sonundan beri Grand Prix Legends diye bir oyun var. Onun online leaderboard sıralamaları var. Oradaki tur zamanlarını böyle millete bir bir buçuk saniye farklar atarak bütün rekorları kırıyor. Bu adamı Sim Racing kariyerinin zirvesindeyken alıyorlar, Road Atlanta'ya, Amerika'ya götürüyorlar. Orada Star Mazda otomobiline bindiriyorlar. F üçe yakın bir otomobil bu. Huttu çıktığı ilk dört beş turun ardından otomobilin gerçek pilotunu zamandan sadece üç saniye yavaş turluyor. Ondan sonra otomobilden inip kusuyor. Bir soğuk algınlığı var. Adam zaten kilolu ve formda değil. Yarışmak için ideal bir durumda değil. Ama bütün bu olayların ardından adamın dört beş turda üç saniye yaklaşabilmesinin ardından Sim Racing'in gerçekten insanlara yarışmayı öğrettiği ve iyi sim racer'ların hızlı olduğu deneyi aslında kanıtlanmış oluyor. Ve biz yıllar içinde bu deneyin aslında ne kadar isabetli olduğunu gördük. Örneğin Türkiye'den Ayhancan Güven'e bakın. Bütün boşluklarını, kariyerinde yarışamadığı bütün aralıkları, koltuk bulamadığı yerleri hep Sim Racing'le doldurdu. Bugün bir Sim Racing takımının parçası. Sim Racing yarışlarını aşırı ciddiye alıyor. Onu da geçtim.
e, bir antrenman aracı olarak kullanmaya da devam ediyor. Yarış pilotu olur musunuz bilmiyorum ama o klasik kartingde başlayan yoldan gidenlere, aileden gelen yoldan gidenlere biraz daha geç yaşta başlayıp bir giriş yapma şansı sunuyor. Şunu kesin söyleyebilirim. Ciddi bir simülasyonda yarışarak yarışma mantalitesini, otomobil dinamiklerini, bütün bu yarış olayını daha iyi kavrayabilirsiniz. Orada yarışan bir insan televizyonda bir yarış seyrettiğinde, atıyorum bir yıl sim racing yaptıktan sonra olaya bambaşka bir pencereden bakıyor. Bunun garantisini veririm. Bir de otomobil ayarlarını öğreniyorsunuz hızlı gitmek için. Ben mesela süspansiyon nedir, nelerden oluşur, nasıl çalışır hayatta öğrenmezdim. Sırf otomobil ayarlayacağım diye bunları da öğrenmiş oldum. Ama hayatınızı paylaştığınız, değer verdiğiniz birisi varsa tekrar düşünün derim. Bu harbiden hem harcadığınız zaman, para, emek ve kafanızın sürekli olması, orada olması yüzünden ikili ilişkileri biraz zorlayan enteresan bir hobi ve bağımlılık. Asus R O G Türkiye ve Gaming Gen T R işbirliklerinden ötürü teşekkür ederim. E, bu tutkuma arka çıktıkları için ayrıca teşekkür ederim. Bu dönemde çok güzel arkadaşlıklar da edindim. Buradan e, Gaming Gen T R'den Tifosi Tunağan Ertaş'a da selamlarımı söylüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.